Sayın kamu otoritelerinin ve sektör kuruluşlarının değerli temsilcileri, bankacılık ve finans teknoloji sektör, finansal teknoloji sektörünün kıymetli yöneticileri, yurt dışından gelen saygıdeğer misafirler ve değerli katılımcılar, hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Türkiye Bankalar Birliği'nin öncülüğünde düzenlenen Ödeme Sistemleri Zirvesi'nde finansal inovasyonun ve küresel işbirliğinin buluştuğu bu prestijli platformda sizlerle bir araya gelmekten büyük onur duyuyorum. Bu zirvenin fikirlerin paylaşıldığı ve yeniliklerin tartışıldığı verimli bir ortam olmasını temenni ediyorum. Ödeme sistemlerinin hız, erişim ve güvenliği merkeze alarak dönüştüğü bu günlerde Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu adına Türkiye'nin öncü rolünü ve uyumlu, güvenli ve rekabetçi bir yapı oluşturma vizyonunu sizlerle paylaşmaktan memnuniyet duyuyorum. Hepimizin bildiği üzere finans sektörü son yıllarda köklü bir dönüşüm sürecinden geçmektedir. Bir zamanlar kasalarımızda, cüzdanlarımızda sakladığımız elden ele dolaşan banknotlar bugün yerini saniyeler içinde kıtaları aşan görünmez dijital sinyallere bırakmış durumdadır. Nakit kullanımı giderek azalırken ödeme ağ geçitleri, sanal P O S sistemleri ve mobil cüzdanlar sayesinde işletmeler ve tüketiciler hızlı ve güvenli ödeme imkanına kavuşmuştur. Diğer taraftan paranın kendisi kadar paranın akış hızı, bu akışın güvenliği ve bu akışı sağlayan sistemlerin kapsayıcılığı da bir o kadar değerli hale gelmiştir. Veriler de bu dönüşümü gözler önüne sermektedir. Küresel ölçekte bankacılık işlemlerinin yüzde yetmişinden fazlası dijital kanallardan geçmektedir. Bugün Türkiye'de mobil bankacılık kullanımı Avrupa ortalamasının üzerinde bir veriyle yüz yirmi milyon kişiye ulaşmıştır. E F T, havale ve döviz transferleri gibi para transferleri, mobil bankacılıkta finansal işlem hacminin yüzde altmış ikisini oluşturmaktadır. Yine bu yıl içerisinde internet bankacılığı hizmeti kullanılarak yapılan finansal işlemlerin toplam adedi doksan sekiz milyon, tutarı ise on beş trilyon Türk lirasını aşmıştır. Bu veriler Türkiye'de ödeme sistemlerinin sadece tek bir kanala bağlı kalmadığını, aksine müşterinin tercihine göre farklı kanallar arasında sorunsuz bir geçişle hizmet sunabildiğini göstermektedir. Bu durum dijitalleşmenin sadece bir tercih değil, aynı zamanda bir norm haline geldiğinde açıkça ortaya koymaktadır. Tüketiciler ödemelerini akıllı cihazlarla yapmakta, kredilerini çevrim içi platformlardan almakta ve yatırımlarını birkaç tıkla yönetmektedirler.
Bu dönüşümle birlikte mobil cüzdanlar, temassız ödemeler, e-ticaret ödemeleri günlük hayatın sıradan bir parçası haline gelmiş durumdadır. Gerçek zamanlı ödemeler, tüketicilerin ve işletmelerin hayatını kolaylaştırırken, veri odaklı finans ve A P I ekonomisi finansal hizmetlerin kişiselleştirilmesini ve erişilebilirliğini arttırmaktadır. Bununla birlikte dijital varlıklar ve blok zincir teknolojileri de ödemeler ekosisteminde yeni bir alan olarak karşımıza çıkmaktadır. Sınır ötesi işlemler blok zincir tabanlı sistemlerle yeniden şekillenirken dijital para çalışmaları da geleneksel para sistemlerine alternatif olarak yükselmektedir. Diğer taraftan yapay zeka destekli akıllı algoritmalar finansal danışmanlıktan dolandırıcılık tespitine kadar birçok alanda kullanım alanı bularak ödemeler ekosistemine ciddi ciddi etki yapabilecek duruma gelmiştir. Bu dönüşüm yalnızca ödeme araçlarını değil, ödeme altyapısını da yeniden şekillendirmektedir. Gerçek zamanlı ödeme çözümleri giderek yaygınlaşmakta, açık bankacılık altyapısıyla birlikte daha entegre, daha rekabetçi ve kullanıcı odaklı bir ekosistem oluşmaktadır. Artık ödemeler yalnızca bankalar üzerinden değil, mobil uygulamalar, sosyal medya platformları ve gömülü finans çözümleri aracılığıyla da gerçekleşmektedir. Bununla birlikte ülkemizin dijital dönüşüm sürecinde yakın zamanda hayata geçirilen beş G teknolojisi sektördeki heyecanı daha da arttırmaktadır. beş G ile birlikte ağ bağlantı kapasitesi ve hızı önemli ölçüde artmakta. Bu da dijital ödeme altyapılarının güçlendirilmesi ve erişimin arttırılması açısından finansal kuruluşlar ve diğer sektör oyuncular için önemli fırsatlar sunmaktadır. Ödeme sistemlerinde hız olgusu son yılların en belirgin küresel trendi haline gelmiştir. Tüketiciler ve işletmeler finansal işlemlerini gerçek zamanlı olarak yedi yirmi dört kesintisiz gerçekleştirmeyi artık standart bir beklenti olarak görmektedirler. Dünyanın pek çok ülkesinde anlık ödeme sistemleri de devreye alınmış durumdadır. Ülkemizde de ödeme sistemleri alanında önemli dönüşümler olmuştur. Klasik bilgilere ihtiyaç duymadan alternatif yöntemlerle para transferi yapmak mümkün hale gelmiş, altyapıların kullanıcı dostu özelliklerle desteklenmesi, finansal işlemlerin daha kolay ve erişilebilir hale gelmesini sağlamıştır. Ülkemizde kullanıcıların yoğun ilgisi sonucu bugün milyonlarca bireysel ve ticari kullanıcı bu hizmetlerden aktif olarak yararlanmaktadır. Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu bu süreçte öncü bir rol oynayarak uyumlu, güvenli ve rekabetçi bir yapı oluşturmuştur. altmış dört doksan üç sayılı kanun iki bin on üç yılında Türkiye'de ödeme sistemlerinin modernizasyonu için önemli bir dönüm noktası olmuştur. Bu kanun, ödeme ve elektronik para kuruluşlarının faaliyetlerini düzenleyen sağlam bir yasal çerçeve oluşturarak fintech ekosisteminin temellerini atmıştır. B D D K bu dönemde ödeme hizmetlerinin şeffaflığını arttıran, tüketici haklarını koruyan ve rekabet teşvik eden düzenlemelerle sektörü güçlendirmiştir. Ödeme kuruluşlarının lisanslama süreçleri standartlaştırılmış, böylece güvenilir ve yenilikçi oyuncuların pazara girişi kolaylaşmıştır. Ayrıca altmış dört doksan üç sayılı kanunun getirdiği kurallar, uluslararası standartlara uyumu sağlayarak Türkiye'yi küresel fintech haritasında daha görünür kılmıştır.
Değerli katılımcılar, finans sektöründe veri günümüzün en kıymetli unsurlarından biri haline gelmiştir. Veri odaklı finans yaklaşımıyla bankalar ve fintech girişimleri, müşterilerin finansal davranışlarından elde edilen büyük veri işleyerek artık daha özelleştirilmiş ürünler sunabilmektedir. Bu dönüşümün en somut örneklerinden biri tüm dünyada yaygınlaşan açık bankacılık ve genel anlamıyla A P I ekonomisidir. Müşterilerin onayıyla finansal verilerin güvenli A P I'ler üzerinden paylaşılması, yeni iş modellerinin ortaya çıkmasını sağlamaktadır. Artık bir bankanın veya finansal kuruluşun gücü sadece bilançosunun büyüklüğüyle değil, aynı zamanda ekosistemindeki diğer oyuncularla ne kadar etkin ve güvenli bir şekilde veri alışverişi yapabildiğiyle de ölçülmektedir. Veri paylaşımının ve A P I tabanlı hizmetlerin yaygınlaşmasıyla birlikte B D D K olarak veri güvenliği ve müşteri mahremiyeti konularına özel bir hassasiyet göstermekteyiz. Bankalar arası veri akışının güvenli protokollerle yapılması, müşteri rızasının açık ve takip edilebilir olması ve siber risklerin asgariye indirilmesi için sürekli gözetim halinde bulunduğumuzu söylemek isterim. Diğer taraftan kurumumuz açık bankacılık ve A P I ekonomisinin sağlıklı gelişimini destekleyen adımlar da atmıştır. Aralık iki bin yirmi birde yayımlanan Dijital Bankaların Faaliyet Esasları ile Servis Modeli Bankacılık hakkında yönetmelik bu alanda önemli bir dönüm noktası olmuştur. Söz konusu düzenleme ile servis modeli bankacılık kavramı mevzuatımıza kazandırılmış ve bankaların altyapılarını üçüncü taraflara açarak hizmet sunucusu rolü üstlenmesinin imkanı bulunmuştur. Bu sayede bir fintech şirketi veya perakende zinciri arka planda bir bankanın lisanslı altyapısını kullanarak kendi müşterilerine finansal hizmet sunabilir hale gelmiştir. Kısaca B D D K'nın düzenlemeler sayesinde gömülü finans ve servis modeli bankacı modellerinin önü açılmıştır. Bu gelişmeler rekabeti arttırırken müşterilere de tek platform üzerinden çok sayıda finansal hizmete erişim kolaylığı sağlamaktadır. Değinmek istediğim bir diğer önemli konu ise dijital kimlik ve siber güvenliktir. Kurumumuz bankaların bilgi sistemleri ve elektronik bankacılık hizmetlerine ilişkin yayın-, yayımladığı yönetmelik ve tebliğlerle sektörün teknoloji ve güvenlik standartlarını belirlemektedir. Bu düzenlemeler bankaların siber güvenlik altyapılarından veri merkezlerinin güvenliğine, kritik verilerin yurt içinde saklanmasından sızma testlerine kadar geniş bir yelpazeyi kapsamaktadır. Amacımız bir bankanın sunduğu dijital hizmetin en az kasasındaki fiziki varlıklar kadar güvende olmasını sağlamaktır. Bu durum ödeme sistemleri ekosisteminin tamamının sağlığı için de vazgeçilmez bir ön şarttır. Dijitalleşme ile birlikte dijital kimlik ve siber güvenlik ödeme sistemlerinde güven ve itibarın temel taşları haline gelmiştir. Müşterilerin finansal hizmetlere uzaktan erişimi yaygınlaştıkça kimlik doğrulamanın güçlü ve çok katmanlı yöntemlerle sağlanması kaçınılmaz hale gelmektedir. B D D K, bankacılık sektöründe dijital kimlik doğrulama süreçlerini güvenli bir şekilde tesis etmek amacıyla son yıllarda önemli adımlar atmıştır.
Özellikle Nisan iki bin yirmi birde yayımlanan bankalarca kullanılacak uzaktan kimlik tespiti yöntemlerine ilişkin yönetmelik, banka müşterilerinin ilk defa şubeye gitmeden dijital yöntemlerle hesap açabilmesine imkan sağlamış, pandemi döneminde hız kazanan bu uygulama sayesinde yüz binlerce kişi bankacılık hizmetlerine anında uzaktan erişmeye başlamıştır. Bugün yirmi bir milyondan fazla uzaktan müşteri edinimi süreci başarıyla sonuçlanmıştır. Uzaktan müşteri kabulü hizmeti sunan yirmiden fazla bankamızla ülkemizde müşteri olma süreçleri dakikalar içinde güvenli bir biçimde gerçekleşmiştir. Diğer taraftan çok kanallı ve hızlı hizmet sunan dijital ödeme altyapısı, güvenlik önlemlerine duyulan ihtiyacı her zamankinden daha kritik hale getirmiştir. Siber saldırılar, casus yazılımlar, kimlik avı girişimleri ve veri sızıntıları kurumumuzun gündeminde yer alan siber tehditlerin başında gelmektedir. Bu tehditlere karşı finansal ekosistemde hem bireylerin hem de kurumların güvenli bir şekilde işlem yapabilmesini sağlayan dijital kimlik kavramı kritik bir rol üstlenmektedir. Geleneksel kimlik doğrulama yöntemlerinin yerini alan çok faktörlü ve güçlü doğrulama sistemlerini dolandırıcılık, yetkisiz erişim ve veri ihlalleriyle mücadelede ilk savunma hattı olarak görmekteyiz. Dijital kimlik ve uzaktan erişim alanında bu gelişmeler varken B D D K bir yandan da siber güvenlik standartlarını yükseltmeye yönelik düzenlemeler yapmaktadır. iki bin yirmi üç yılında yayımladığımız Kimlik Doğrulama ve İşlem Güvenliği Genelgesi, bankaların sunduğu elektronik bankacılık hizmetlerinde uyması gereken asgari güvenlik kriterlerini detaylı bir şekilde tanımlamıştır. Bu düzenleme ile müşteri kimlik doğrulama süreçlerinden elektronik sözleşme imzalamaya, mobil uygulama güvenliğinden cihaz doğrulama mekanizmalarına kadar pek çok konuda bankalara net yükümlülükler getirilmiştir. Amaç, dijital kanallar üzerinden gerçekleştirilen işlemlerde müşteriye en üst düzeyde koruma sağlamak ve dolandırıcılık girişimlerini proaktif olarak engellemektir. B D D K olarak ödeme hizmeti sağlayıcıların yalnızca teknolojik yeterliliklerini değil, aynı zamanda olası dolandırıcılık senaryolarına karşı hazırlıklarını ve müşteriyi merkeze alan önleyici çözümlerini yakından izliyor ve yönlendiriyoruz. Geçtiğimiz yıl sonunda sektörle paylaştığımız dolandırıcılıkla mücadele ilişkin ilave önlemler talimatımız yalnızca bir düzenleme değil, aynı zamanda sektörün yönünü belirleyen önemli bir güvenlik rehberi olmuştur. Bu kapsamda her bir müşterinin işlem limitlerini ve zaman dilimlerini kendi risk profiline göre ayarlayabilmesini sağlayan dinamik kontroller, kritik saat dilimlerinde yapılan transferlerin ilave doğrulama olmadan gerçekleştirilmemesi, kullanıcı davranışlarının yapay zeka ile izlenerek olağan dışı durumlarda işlemlerin geciktirilmesi veya askıya alınması gibi önlemler hayata geçirilmiştir. Bu ve benzeri hükümler yalnızca teknik tedbirler değil, aynı zamanda müşteri farkındalığını arttıran ve finansal okuryazarlığı teşvik eden önemli bir dönüşümdür.
Dijital dönüşüm çağının belki de en çarpıcı unsurlarından biri yapay zeka ve makine öğrenimi teknolojilerinin finans sektöründe, finans sektöründe hızla yaygınlaşmasıdır. Bankalarımız kredi kartı işlemlerini anlık olarak izleyen ve şüpheli bir harcama modeli tespit ettiğinde anında müdahale eden dolandırıcılık tespit algoritmaları kullanarak anormallikleri yakalamaktadırlar. Benzer şekilde kara para aklamayı önleme süreçlerinde de yapay zeka yoğun biçimde kullanılarak riskli işlemler raporlanmaktadır. Önümüzdeki dönemde risk izleme, kredi skorlama, gerçek zamanlı iş, işlem izleme, biyometrik doğrulama, müşteri tanıma süreçleri, sanal asistanlar gibi yapay zeka uygulamalarının karar alma süreçlerini daha da derinlemesine şekillendirmesi ve yeni nesil finansal ürünlerin temelinin oluşması beklenmektedir. B D D K olarak bankaların yapay zeka uygulamalarını devreye alma sürecinde şeffaf, denetlenebilir ve sorumlu bir yapıda olmalarını, kullanılan modellerin düzenli olarak doğrulanmasını ve ön yargı barındırmadığının test edilmesi hususlarını denetim ve gözetimimiz altına alma çalışmalarımız devam etmektedir. B D D K, yapay zekanın etik ve güvenilir kullanımını sağlamak adına gerekli çerçeveyi oluşturma kararlılığındadır. Finansal sistemimizin yapay zeka gibi yeniliklerden azami fayda sağlarken olası riskleri de yönetecek, yönetecek kapasiteye ulaşması en büyük hedefimizdir. Ülkemiz son yıllarda ödeme sistemleri ve finansal teknolojiler alanında attığı adımlarla bölgesinde dikkat çeken bir konuma ulaşmıştır. Düzenleyici çerçevemizin yeniliklere açık ve dengeli yaklaşım sayesinde hem yerli ekosistemimiz büyümüş hem de uluslararası arenada örnek gösterilen uygulamalara imza atılmıştır. B D D K ve diğer otoritelerin proaktif düzenlemeleri ve sektörümüzün dinamizmi sayesinde ülkemiz bölgesel bir finansal teknoloji merkezi olma yolunda ilerlemektedir. Türkiye, dijital bankacılık, açık bankacılık, anlık ödemeler gibi konularda hem regülasyon tarafında hem de uygulama tarafında ciddi bir tecrübe birikimi elde etmiş durumdadır. Ülkemizin coğrafi konumu gereği bir köprü olma misyonu da vardır. Avrupa ile Orta Doğu'yu, Orta Asya ile Akdeniz'i bağlayan bir kavşakta olmamız sebebiyle bu konum finansal hizmetlerde de bir bölgesel merkez olma potansiyelini beraberinde getirmektedir. İstanbul'un uluslararası finans merkezi olma vizyonu doğrultusunda fintech alanında da girişimlerin ülkemize çekilmesi, burada filizlenip buradan bölgeye yayılması en önemli hedeflerimiz arasında yer almaktadır. B D D K ve diğer düzenleyici kurumlar bu hedefe uygun şekilde hareket ederek uyumlu bir altyapı ve yatırım dostu bir ortam oluşturmaya çalışmaktadırlar. Bölgesel rehberlik rolümüz sadece düzenlemelerle sınırlı kalmamakta, aynı zamanda inovasyonun pratiğiyle de kendini göstermektedir. Türk fintech şirketleri artık bölge ülkelerine teknoloji ihraç etmeye, oralarda projeler üstlenmeye başlamıştır. Bu gelişmeler Türk finans sektörünün bilgi birikiminin ihraç ürünü haline geldiğini de göstermektedir.
Değerli misafirler, teknolojinin baş döndürücü bir hızla ilerlediği, sınırları zorladığı bir dönemdeyiz. Yapay zeka, blok zincir, nesnelerin interneti, bulut bilişim, kuantum teknolojileri gibi gelişmeler finans dünyasının da geleceğini şekillendirecek. B D D K olarak bizler de bu geleceğe hazırlıkta proaktif ve yönlendirici bir rol üstlenmeyi sürdüreceğiz. Amacımız Türkiye'nin finansal altyapısını ve mevzuatını daima ileriyi öngörerek güncellemek, yeniliklere izin verirken riskleri de en aza indirecek dengeyi kurmak olacaktır. Önümüzdeki yıllarda ödemeler ekosistemine de yakından etkileyecek olan açık bankacılıktan açık finansa geçişin hızlanacağı bir dönem bizi bekliyor. Sadece bankacılık verilerin değil, sigorta, sermaye piyasaları gibi diğer finansal alanların da entegre olduğu bir açık finans ekosistemi ortaya çıkabilir. Bu noktada kurumlar arası işbirliğiyle müşterinin finansal refahını koruyan, rekabeti ve inovasyonu teşvik eden bir yaklaşım sergileyeceğiz. Geleceğe dair beklentilerimizi konuşurken kuantum teknolojisine de kısaca değinmekte fayda görüyorum. Kuantum teknolojisi özellikle getirdiği güvenlik çözümleriyle ödeme sistemlerinin geleceğinde önemli bir rol oynamaya adaydır. Bu alandaki en dikkat çekici uygulamalardan biri kuantum kriptografi olup bankalar ve finansal kurumlar tarafından müşteri verilerini ve finansal işlemleri siber saldırılara karşı daha güvenli bir şekilde korumak amacıyla kullanılabilir. Ayrıca kuantum kimlik doğrulama sistemleri geleneksel yöntemlere kıyasla hem daha güvenli hem de daha kullanıcı dostu çözümler sunarak müşteri kimliğinin doğrulanmasında yeni bir dönemi başlatabilir. Geleneksel ödeme yöntemlerinin ötesinde kuantum teknolojisi yeni ve inovatif ödeme araçlarının geliştirilmesine olanak tanırken aynı zamanda ödeme sistemlerinde üretilen büyük miktarda verinin de analizinde devrim yaratabilir. Dolayısıyla kuantum teknolojisinin ödeme sistemlerine entegrasyona yönelik gelişmeleri yakından takip etmek, bu alanda öncü olmak isteyenler için hem bir gereklilik hem de ilham verici bir fırsat sunmaktadır. Değerli katılımcılar, sözlerimin sonuna gelirken ödeme sistemlerinde yaşanan bu küresel dönüşümün sadece bugünün ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayacağını, aynı zamanda çevik ve müşteri odaklı bir finansal ekosistem inşa edilmesinin temelini oluşturacağını söylemek isterim. Elbette bu mevcut dönüşüm yolculuğu beraberinde bazı önemli zorlukları da getirecektir. Mevcut sistemlerin yeni altyapılarla entegre edilmesi, iş sürekliliğinin kesintiye uğratmadan geçişin sağlanması, yüksek yatırım maliyetlerinin yönetilmesi ve düzenleyici gerekliliklere tam uyum gibi hususlar kurumların farkında olması gereken konular arasında sayılabilir. Ancak unutulmamalı ki Türkiye tüm bu zorluklara rağmen ödeme sistemlerinde başarıyla hayata geçirdiği dönüşümler sayesinde operasyonel verimlilik, maliyet optimizasyonu ve artan rekabet gücü gibi kazanımları finansal kuruluşların işleyişine etkin bir şekilde entegre etmeyi başarmıştır. Sözlerime son verirken beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Bu anlamlı etkinliğin düzenlenmesine emeği geçen tüm paydaşlara, değerli konuşmacılara ve siz kıymetli katılımcılara en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.